Lukaku iddiaları var. Evet, Lukaku, Galatasaray Lukaku iddiaları var. Bunu ben çok yüksek bir olasılık görmüyorum. İlgi olabilir, temas olabilir, oyuncunun menajeri ilgi duymuş olabilir ya da işte bir nabız yoklama olmuş olabilir. Ama Galatasaray'ın Lukaku'yu bitirme ihtimalini de şu an için çok yüksek göremiyorum sevgili izleyenler. Murat, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Yani Lukaku konusu da aslında şu şekilde abi. Eğer İcardi olmamış olsaydı, belki İcardi Suudi Arabistan'a gitmiş olsaydı, yani en az İcardi kadar büyük bir ismi getireceğinden dolayı Galatasaray, Lukaku da burada bence hani ilk ön plana çıkacak böyle 1-2 oyuncudan bir tanesi olacaktı. Ama İcardi olduğu için şu an Lukaku ismi tabii biraz taca çıkmış oluyor ama eğer İcardi olmasaydı, yani tekrar söylüyorum, Lukaku seviyesinde bir oyuncu, belki de Lukaku Galatasaray formasını giyebilirdi. Bunu da söylemiş olalım. Yani Lukaku Galatasaray'a gelmez minimalinde hani kimse bakmasın. Icardi'nin geldiği yere Lukaku da gelecektir. Bir yorum daha yine dikkatimi çekti. Kamada'nın şu an piyasa değeri kaç diye yazmış izleyicimiz ama şu an oyuncu boşta aslında. Yani o anlamda bir bonservis talebi bulunmuyor. Tabii ki genç bir oyuncu olduğu için ciddi anlamda bir imza parası da isteyecektir ki yıllık ücret beklentisinin de biraz yüksek olduğunu biliyoruz.
Yani Kamada ile alakalı süreci zaten biraz çıkmaza sokan nokta bu. Yani işte kapatan defteri en azından büyük ölçüde kapattı diyebiliriz Galatasaray Kamada konusunda. Çünkü bütçeler yüksek. Galatasaray zaten her açıklamasında Erden Timur bazı bütçesel rakamlara dem vuruyor. Bu rakamları veremeyiz, vermeyeceğiz şeklinde açıklamalar yapıyor. Galatasaray biraz da aslında bu açıdan dolayı düşünüyor. Zaten kadrosuna da baktığımız zaman Galatasaray'ın sevgili izleyenler, yani büyük ölçüde kadroyu tamamlamış bir Galatasaray var. Yani bu büyük ölçüden kastımız nedir? Evet, yani Galatasaray hala transfer yapacak. Mertens'in yerine yıldız bir transfer arayışı var Galatasaray'ın. Yani bu temaslar sürüyor. İcardi gelecek. Rashica defteri tekrardan devam edecek, açılacak. Buna da bakacak Galatasaray. Ama kadro şu anda Şampiyonlar Ligi 1. eleme 25 Temmuz'daki maça hazır. Ve bu kadro o karşılaşma, yani Zalgiris Vilnius karşılaşmasını geçebilecek durumda. Galatasaray sonrasında, yani bir sonraki eleme maçına daha daha ciddi bir kadroyla çıkacak. Belki de o kadroda Rashica da olacak. Ama şu anda planlanan kadro yapısı bu ki sevgili Murat, Galatasaray diyorum ya hani 10 numara pozisyonu da bir oyuncu arıyor diye. Eğer Galatasaray Rashica transferini yaparsa sağ tarafı Rashica ile kurup merkeze, daha doğrusu 10 numara pozisyona Zaniolo'yu da çekme ihtimali var. Hani bu da bir olasılık. O yüzden de bir taşla iki kuş vurmak için biraz Galatasaray sağ tarafa Rashica transferini bitirmek istiyor da diyebiliriz. Murat, yaklaşık 30 dakikadır ekrandayız. Herkese de bu yoğun ilgisinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hafta içi 5 gün Murat Köten'le Futbol Plus'ta canlı yayınlarımız sürecek. İstersen son soruları da alıp yavaş yavaş yayını kapatırız Murat.
Evet, yine böyle farklı sorular var mı diye onlara da bakıyorum. Öncelikle abi senin hani Galatasaray aslında işte kadroyu hemen hemen tamamladı yorumuna 8, 10 ve 9 numara eksik diye eklemiş izleyicimiz ama 9 numara için artık Icardi'yi sayabiliriz. 8 numara transferi için Paredes başta olmak üzere birçok ismin hala, yani isimle hala uğraşıldığını biliyoruz. 10 numarada sanki Galatasaray biraz frene basıyor gibi. Biraz hem işte Icardi transferi sonuçlansın, hem orta saha transferi sonuçlansın, hem de Rashica'nın durumu biraz burada önemli. Çünkü Rashica olursa orada ön planda farklı bir planlama da olabilir. İşte Zaniolo'nun durumu burada önemli. Ya Zaniolo'nun nerede oynayacağı önemli. Çünkü Zaniolo gibi bir ismi kulübede tutmanız zaten mümkün değil. Ona bir şekilde yer bulmanız gerekiyor. Yani hem Rashica alınır hem de 10 numara alınırsa burada birilerinin yedek kalması gerekecek. Bu da çok olası gözükmüyor. Ondan dolayı baktığımızda ilk 11 bazında Galatasaray'ın bir eksiği yok. Yani Icardi de geldi varsayarsak. Sefa Bey de orta saha transferi için Fred veya Sabitzer olur mu demiş. Olması en muhtemel, en yakın isimlerden diyebiliriz. Yani özellikle Fred için.
Şöyle Sabitzer konusunu dün değerlendirmiştik. Yineleyeyim. Dün ekranlarını açamayanlar, bizi takip edemeyenler için 2025'e kadar oyuncunun kontratı var. Bayern Münih kadrosunda Sabitzer'i şu an düşünmüyor. 8, 8.5 oynayabilen, yani biraz da böyle hem oyunun ofansını hem de savunmasını çok iyi yapan bir isim Sabitzer. Ve Galatasaray bu oyuncu için bir Bayern Münih kiralama opsiyonu var mıdır, kiralayabilir miyiz diye kapısını çaldı. Sabitzer konusu neden bu kadar gündeme geldi? Sebebi de şu, Paredes çok naz yaptı. Paredes illaki İtalya, İspanya, Fransa, Almanya ve İngiltere'den, Majör 5 ligden üstte oynayan, üst sıralara oynayan bir takım acaba gelir mi diye bir gün daha, iki gün daha, 5 gün daha diye öteleye öteleye ne yazık ki Galatasaray'ın biraz zamanını çaldı. Galatasaray'da önce Fred'i sonra da Sabitzer'i listesine aldı. Ve şu anda planlanan şey Fred ya da Sabitzer'i bitirebiliyorsa eğer bitirip arka taraftan da bitiremezse tekrardan Paredes defterini açmak gibi gözüküyor. Yani Galatasaray o bölge için evet Paredes listede hala ama biraz tok alıcı durumunda Galatasaray. Ek olarak da Fred ve Sabitzer konusunda bir nabız yoklama var gibi gözüküyor. Murat, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Sen böyle hastalıktan yeni döndün. Seni de çok yormadan yayınımızı yavaş yavaş kapatabiliriz. Yarın 14'te yine burada olacağız çünkü. Son sözlerini senden alıp sonra da yavaş yavaş kapatabiliriz yayınımızı.
Abi ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi Gökhan Bey'in de hediye çekiyle alakalı bir yorumu olmuş. Ne zaman açıklayacaksınız diye. Hasta olduğumdan dolayı onları da çok kontrol edemedim. Umarım yarınki yayınımızda hediye çekini kazanan izleyicimizi de açıklarız. Bir öncekini zaten açıklamıştık. Erkut Bey kazanmıştı. O da şu an zaten chatte. Onun da muhtemelen hediye çeki tanımlanmıştır diye düşünüyorum. Bir sonraki için de yine söylediğim gibi yarınki yayınımızda onu açıklarız muhtemelen. Onun dışında yani ekleyeceğimiz fazla da bir şey kalmadı. Hemen hemen her şeyi ekledik. Saat 16'da veya böyle 16 çeyrek gibi bir Galatasaray yayını daha olacak Futbol Plus ekranlarında. Onu da yine takip edebilirsiniz. Orada da sorularınızı iletebilirsiniz. Burada cevaplamadığımız isimleri orada tekrardan sorabilirsiniz diyelim. Abi tekrardan teşekkür ediyorum ben değerli yorumlarım ve aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Murat.
İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da yayının başından sonuna kadar bize destek oldular. Her zaman destek oluyorlar. Yine bu yayında da bize destek oldular. Kanala abone olurlarsa eğer önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Bunu da belirtmiş olalım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.